Atalanta, son haftalarda iç sahada daha akıcı ama bitiricilikte dalgalı bir görüntü veriyor, Inter ise hem oyun kontrolü hem de geçiş kalitesiyle ligde en dengeli takımlardan. Gasperini'nin üçlü hattı, kanat bekleriyle genişlik kurup merkezde ikinci koşularla üretmeye çalışacak, ancak Lookman ve Kossunu'nun cezaları ile Djimsiti'nin eksikliği savunma dengesini ve derin tehditleri azaltıyor. Inzaghi'nin 352'si Brozovic benzeri 6 numara üzerinden ilk pası temiz çıkarıp Dimarco, Dumfries çizgi tehdidi ve Lautaro'nun sırtı dönük oyunuyla 3. bölgeye hızla iniyor. Inter'in set savunması düşük yoğunlukta faulle alanı kapatırken duran toplarda etkili, Atalanta'nın korner üretimi güçlü olsa da Inter'in ceza sahası içi yerleşimi bu tehdidi sınırlayabilir. Oyun temposunun orta yüksek, ikili mücadele ve ikinci topların belirleyici olduğu bir karşılaşma bekleniyor. Inter'in deplasman disiplinine karşı Atalanta'nın skor bulması için merkezden ikinci dalga koşular ve yay çevresi şutlar kritik. İlk bölümde temkin, oyun ilerledikçe Inter'in kalite farkıyla sonuç alma eğilimi baskın görünüyor. Tahmin MS2.